Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bezirci. T R Grandmaster Master Elos'unda Kha'Zix Jungle oynayışını göstereceğim. Videoya hoş geldiniz. Hem karar mı alacağım? Ondan sonra e, bu ağır yara item'ını bitireceğiz. Onun zincir kılıcı. Ondan sonra karabalta. Ondan sonra büyük ihtimal buzluğunu alırım. Çünkü karşıda A P yok. No A P yazalım adamlara. Şu itemi alacağız. O zaman oyunu dümdüz kazanacağız. Asla bu build'de ezber build yapmayın. Bu kararma build'i normalde Aguri'nin build'i. Bu build'i Aguri'nden gördüm. Ezber olarak daima bir şekilde kararma ve ağır yara Zaun'un zincir kılıcını alıyor. Ee, ondan sonra dümdüz e, karabaltaya gidiyor. Ama normalde e, dördüncü item her zaman şey alıyor. Karşıda eğer A P varsa. E, Malmortius'u bitiriyor. Ama karşıda A P olmadığı için buzdağına gideceğiz biz. Onu ezber yaparsak karşıda A P olmadığı için sıkıntı yaşarız. Ghost niye aldım diye sorarsanız, Ghost'u alma sebebim e, rakiplerin içinde gezip onları yakalamak. Ulti Ghost bastığım anda çok yüksek bir hareket hızına sahip olarak içlerinde gezebiliyoruz. Ghost'un işe yarama sebebi bu. Flash'e ihtiyacımız olmuyor genelde. Görünmez olup yakalayabileceğimiz için veya E skill'imiz olduğu için. E'yi biraz safe position'da atarsak çok rahat bir şekilde kill'imizi çıkartırız. Çok iyi. Bot lane'imiz first blood'unu aldı. Mesela Xin Zhao'nun nereden başladığına dikkat edemedim. O çok önemli. Ona bakmamız gerekiyordu. İyi. Red'imizi de alalım. Scuttle'ımıza gidelim. Poppy orada solo kill verdi. Ne yaptı biraz ama. Nice try diyelim. Ah, smite atamadım. Çok iyi. Burayı hemen hızlıca pushluyoruz. Pushlanmadı burası. Pushlamamız gerekiyor kardeşim benim. Cannon Wave sıkıntı. Ya bunu pushlayacağız büyük ihtimal ama Scuttle'a gidemeyebilirim. Xin Zhao yetişeceği için bakalım, deneyelim şansımızı. Aynen. Tek kaçıyoruz. Salacağız artık, yapacak bir şey yok Scuttle'a. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Aa, direkt buraya geliyor. Irelia de geliyor büyük ihtimal. Çok iyi geldi Poppy. Pardon, Zoe. Biraz yavaş oynayacağız. Tamam. Irelia gel, Irelia bot da. Burayı devam edebiliriz.
Poppy'nin wave'i kötü kalmadı. Güzel. Çok iyi. Çok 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 iyi. Irelia botu kestirdi ama yapacak bir şeyimiz yok. Biz de burayı kazandık. Word oldu her türlü. Base atacağım. Çok fazla kaldım. Bir tane kontrol totemi, bir tane de arayıcı alıyorum. Kuşlarıma doğru gidiyorum. Kuşlarımı alacağım. Kayalarıma smite atacağım ve bota gank bakacağım. Kuş, kaya, bot, bot gank yazalım. Takımıma ne yaptığımı bildirmem gerekiyor çünkü. W ile alan hasar verip Q ile last hit'imi atıyorum. Eğer lane'e geldiğim anda Pyke güzel bir hook denemesi yaparsa dümdüz keseriz. Mavim çıktı ama sıkıntı yok. Burada botu kesersek her türlü daha worth. Ah, bir X P ile altı olamadık. Geldim buraya. Şunun X P'sini alırsam çok tatlı olur. Şunu kesin, şunu. Ghost'u bastık. Tamam. Yavaş yavaş burayı öldüreceğiz. Çok iyi tuttu. Zoe Q'sundan sonra hemen W'yu basıyoruz. Değmedi ama sıkıntı yok. Şimdi ejderi biz alacağız. Oyun burada bitmiş şu an. Bizim kafamızda. Bakalım adamlar comeback, geri dönüş yapabilecek mi? Takımım çok iyi geldi. Çok iyi takip ediyorlar. Böyle takıma <laughs> daha önce hiç sahip olmadım. Şunu kesmen lazım. Çok hoşuma gitti takım. Umarım hep böyle takım gelir ya. Um, Red'imi alıp base atacağım. Aslında bunu bitirmeye oynayabilirim. Şuraya bir pink ward atalım. Poppy'yi biraz weak side yaptık. Ee, matchup'ı Ornn ama yani weak side yapabiliriz. Çok iyi ya. Çok iyi. Zoe çok felaket güzel oynuyor. Kill'ini aldık ama. Buraya pushladığımız için Zoe plate alacak. Jungle item'ını geliştirmemiz lazım. Hemen gidelim Blue'ya veya Gromp'a smite atalım. Daha alışamadım böyle öğretici videolar çekmeye, <laughs> kusura bakmayın. Zamanla inşallah. Direkt top lane'e de koşabiliriz bu arada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al onu. Umarım buradan Zinza çıkmaz. Ha? Biriyle. Adam beni ignorladı lan. Rex aldım. Poppy'yi hiç orada kurtaramam. Çok iyi bu arada. Aldık çıktık. Irelia bize dokunmadı bile. Ba- ama bana dönse büyük ihtimal şu adamların kayalarına yürürdüm. Oradan kaçabilirdim.
Kolay bir şekilde kestik. Ghost'un sayesinde bu arada Zinza'ya yetiştim büyük ihtimal. Ghost olmasa yetişemeyebilirdim. Ghost çok güçlü oluyor. Ghost'la oynayabilirsiniz Kha'Zix bu arada. Deneyin, illa ki deneyin. Solo queue oynuyorsanız abi deneyin. Eğer yani bu videoyu profesyonel bir oyuncu izlemeyeceği için solo queue ne için vardır? Denemek için vardır. Bir önemi yok. Deneyin, oynayın. Eğer oyunu çok az bir şey biliyorsam Kai'Sa şu an geldi. Ah, yetişemedik. Abi buraya trolledik. Girmemem gerekiyordu. Belki dümdüz şuraya doğru kaçsaydım kaçabilirdim. Wave vardı çünkü kule altında. Ama sıkıntı değil. Pyke'ın ultisi var. Belki Pyke flashlayıp öldürebilir. Denemek isterse. Şöyle yapalım. Biraz tanki olalım. Poppy büyük ihtimal oradan kaçacaktır. Hatta kesebilir bile diyecektim. Arkada Ornn varmış, onu görmedim. Çok iyi. Ama onu yapmaması gerekiyordu. Orada Ornn var. Ne diyorsun? Aman aman. Onu da mı yoksa? Aman aman. Takım gerçekten iyi ya. T R Grandmaster dört yüz, dört yüz elli L P küsür arası bir oyun oynuyorum şu an. Bu kadar iyi oynadıklarını beklemiyordum ya. T R'de gerçekten şaşırdığım bir gameplay. Ben en son T R'de bu sezonun başında falan oynamıştım. Bir challenger hesap kasmıştım. Ondan sonra bir daha T R elimi sürmedim. Çünkü yani sezon başı bile win trade dönüyordu. T R'nin bazı kötü olayları var bildiğiniz üzere. Dakika on dört olmadan şunu hemen bir daha açalım. Yani durduramıyoruz. Onlara yapacak bir şey yok. İnsanlar win trade atarak o troll dediğimiz şey, Nunu alıp Ghost Surrender alıp bilerek fitleyerek o şekilde olduğu için T R serverı pek sevilmiyor. Ve oyuncu sayısı çok az olduğu için, e, o oyunlar genelde on beş dakika içinde buluyor. Bu da yani oyuncuları rahatsız ediyor. Red'i biraz erken almıyor mu sizce? Okey, alsın, sıkıntı yok. Önde değil yani, o yüzden dedim ama. Bir de koşacağım hemen şunu aldıktan sonra.
Çok iyi. Ee, adamın bir jungle'ına bakacağım. Çünkü bunları öldürdük. Üstlerinde blue yoktu. Büyük ihtimal blue'su vardır. Veya Irelia şu an oradadır. İkisinden birisi. Bakalım. Blue'su var, tamam. Blue'sunu alacağım. Gromp. Aa, Irelia geldi. Smite'ı Blue'ya atmayacağım. Önemli değil. Onun yerine Irelia'ya attım. Irelia'yı kesmek istiyorum çünkü. Peki. İkinci W veriyoruz arkadaşlar bu arada. W upgrade diyeceğiz. Ee, en son upgrade de E upgrade diyeceğiz on altı level olduğumuzda. Asla Q upgrade'lemeyin Kha'Zix oynanışında. Devam devam. Çok iyi. Poklayacağız biraz böyle. Poklaya poklaya. A R'ımız da var. Çok güçlüyüz şu an. Kuleyi düşürelim. Önce şu kuleyi almamız lazım arkadaşlar. Kuleyi almadan yaptığınız şey troll oluyor. Ah, yeterince doğru oynayamadım sanırım orayı. Şimdi tek tek kesebilme şansım vardı ama kuleyi almadan burada zorladıkları için baya bir kayıpta, üç kayıpla kaybettik burayı. Normalde adamlar daha kişi öldü. Evet, dört kişi öldüler ama worth değil yani. Önde olan biziz. Yani kayıpsız da kazanama, kazanabilirdik burayı. Bu arada buzdağını aldım. Pardon, donmuş yürek aldım. Alma sebebim çok A D'ler ve Irelia, Xin Zhao hepsi oto atakla oynayan şampiyonlar oldukları için atak speedlerini yüzde yirmi azaltacağım. Normalde Karabalta alınıyor. Ee, üçüncü item. Dümdüz.
Burayı evet, takım tamamen olmadığı için kaybettik. Zoe'nin base'i yoktu. Zo- şeyimiz ölü. Pardon, Zoe'nin base, Zoe ölüydü. Zeri'nin de base'i yoktu. O yüzden burayı kaybettik. Jungle'ımı döneceğim. Direkt Karabalta alacağım şimdi. Bu arada Tank Kha'Zix vurmaz diye düşünmeyin. Daha çok yaşadığınız için asıl daha çok vuruyorsunuz. Tank Kha'Zix okey. Vuruyor yani, damage'i var. Öndeyiz ama takım biraz satıyor gibi bir his var içimde. Gereksiz gidip yakalanmalar. Baron varken mesela Baron olabiliriz adamlar bot inhibitörüyle oynanırken. Peki ya. Dash almamız gerekiyor şu an. Az gereksiz oyalanıyormuşuz gibi bir şey var. Çok iyi. Direkt burstlendi. Öldü o. Evet, burada biraz dip girdik ama çok e, iç içe oldukları için Q ile damage veremedik. E, bot inhibitörü açıkken dümdüz Nash almamız lazım yani. Burada zaman kaybettik. Takıma söylememe rağmen gitmediler ama olsun, sıkıntı değil. Bilmiyorum artık kaç kere Nash'e çağırmam lazım takımı. Gelmiyorlar, yapacak bir şey yok. Çok iyi tuttu. Yok ama değmez. Nash'e gelin lan artık. Hey takım. Benim de bir takımım olsun. Ee, normalde bildiğiniz üzere Q upgrade dediğiniz zaman Kha'Zix'te Q geliştirdiğiniz zaman e, iki saniye sabit oluyor. Şu an ayakkabımız Ionia olduğu için yine iki saniye. Okey. Burada oyun bitecektir. F F verler. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, oynadığım Elo'yu göstereceğim. Veya direkt şöyle göstereyim size. Onu göstermeme gerek yok. Hangi Elo'da oynadığımı tek tek adamların profiline girerek göstereyim. Artı on dokuz L P Master on altı. Böyle profil Irelia Grandmaster dört yüz puan. Karşı jungle iki yüz seksen küsür puan. Karşı top lane iki yüz otuz üç puan. Karşı bot lane, karşı Kai'Sa yirmi sekiz puan. Karşı support Diamond bir düşmüş herhalde Master'da. yetmiş beş L P şu an. Böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bye bye. İşleri de göstereyim.
Bye bye.